Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda yine Clio ile birlikteyiz gördüğünüz gibi. Clio'nun küçük bir sıkıntısı var. Bunu çözmek için uğraşacağım, çaba göstereceğim. Sorunu tespit edeceğiz. O yüzden bu videoyu da sizlerle çekip paylaşmak istedim. Şimdi sıkıntımız, biliyorsunuz arabanın orijinalinde iki kapıda ve göğüste birer adet tweeter var. Göğüsteki iki tweeter çalışıyor. Sol kapıdaki hoparlör de çalışıyor ama sağ kapıdaki hoparlör çalışmıyor. Biliyorsunuz Pioneer T S G on üç on F serilerini takmıştık. Büyük ihtimalle soketi çıktı veya kablosu çıktı, bilmiyorum. Veya da hoparlörde bir sıkıntı var. Başka bir seçenekte teybin arkasındaki soket setinde bir sıkıntı var. Artık sorunu bir tespit edelim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü mesela hoparlörün vidalarını hep soruyorlar. Kaç santim, işte vidanın ölçüsü hangi anahtarla sökülür falan sürekli soruyorlar. Açıkçası istek üzerine gelen bir videoydu. Ben de fırsat bulmuşken çekmek istedim. Yanına da bir tane hoparlör götürdüm. Yedik, yedek. Hani hoparlörde mi sıkıntı var, nerede sıkıntı var bunu denemek için. Yani bunu da deneriz yani. O yüzden umarım beğenirsiniz. İyi seyirler. Şimdi deneyelim. Bakın şu an tabi ses sağ sol farkını anlayamayacağınız için ben şöyle yapacağım. Ayarlardan dengeyi tamamen sağ yapacağım. Ses, denge tamamen sağ. Bakın şimdi sadece sağdaki tweeter'dan ses gelecek. Bakın. Tweeter'dan ses geliyor. Hoparlörden ses gelmiyor. Bir söküp bakalım nasıl olacak. İyi seyirler. Şimdi önce hoparlör kapağını sökmekle başlıyorum. Bakın bir tane şurada, bir tane de şurada çentik var. Herhangi bir cisim yardımıyla bu kapağı bu şekilde açıyoruz. Bu şuradan önce burasını oturtuyorsunuz, daha sonra burasını oturtuyorsunuz. Bakın üstünde tırnaklar var. Tırnaklarımız bu şekilde. Kırmamaya özen gösterin diye tavsiye ediyorum. Bir tekrar açıp dinleyelim. Herhangi bir hareket var mı yok mu? Açıyorum. Bakın. Herhangi bir hareket yok. Şimdi hoparlörü sökmek için dört tane vidamız var. Bunları Torx alyan veya normal altıgen alyanla sökebilirsiniz. Hemen şimdi alyanımızı getireyim. Kaç numara olduğunu söyleyelim. Daha sonra hoparlörü bir dışarı çıkaralım. Bakalım sıkıntı nerede? Bakın şu şekilde T on beş Torx anahtarımız rahatlıkla söküyor. Ben bu hoparlörün vidalarını sökeyim. Ondan sonra sizlerle devam edelim. Şöyle bir elimde de kamera tutup bir elimde sökeyim.
Bakın vidaları sökmeme rağmen hoparlör yerinden ayrılmıyor. E, hoparlörün montaj videosunu izlerseniz hoparlör yerinde tutması için hoparlörün arka yüzeyine bir adet böyle çift taraflı bant gibi bir şey yapıştırmıştım. O yüzden şimdi hoparlörü yerinde tutan şey o. Bakın vidalarımız şu şekilde oldukça uzun. Hoparlörün içinden de bu şekilde böyle demirler çıkmıştı. Bunları da pul olarak kullandım. Bakalım sonuç ne çıkacak. İnşallah soketleri de uğraşmayız. Eğer sokette yese bütün teyip meyip sökülecek hep. Evet, vidalarımızı söktük. Oo, bu çok güzel buraya yapışmış. Şunu düz tornavidayla falan şuradan bir sökmeye çalışayım şu an. Evet, hoparlörümüzü şu şekilde söktük. Bakın. Minicik bir hoparlör. Vallahi soketleri falan yerinde duruyor. Kablosunda da bir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Bakın, orijinal soket. Benim sonradan araya yaptığım bağlantı. Vallahi ne, ne sıkıntısı var? Çözemedim. Bir de çalıştırıp böyle bir dinlemek istiyorum. Aha, çalıştı. Yo. Soketleri falan oynuyorum. Acaba bir sıkıntı var mı diye de. Tepki vermiyor. Ee, sokette burada elektrik var mı onu bir deneyelim. Yeni hoparlörü takıp onu bir deneyeceğim hemen. Evet arkadaşlar, sorunu tespit ettim. Bakın. Bakın çalıyor. Şu benim yaptığım bağlantıda bir sıkıntı var büyük ihtimal. Şu kablo bağlarını söküp bir kontrol edeceğim. Şu an içim rahatladı. Şu an çalıyor. İyi. Sorunun şuradan kaynaklı olduğuna sevindik. Yani buradan değildir diye düşünüyordum ama neyse bir açalım bakalım. Hep birlikte görelim. Şimdi biliyorsunuz arabamıza sonradan ses sistemi yapmışız, yapmıştık. İşte bagajımızda subwoofer var, amfi var. Ben ön arka dengesini çok güzel ayarlamıştım aslında. Son zamanlarda arka daha baskın çalıyordu.
Yani Allah Allah bir sıkıntı mı var falan filan derken bu hoparlörün çalmadığını fark ettim. Yani bakın on üç santim ufak bir hoparlör bile ses dengesinde gerçekten büyük bir etki yaratıyor. Telif haklarından dolayı falan size tam farkı hissettiremiyorum, yansıtamıyorum ama yani çok şaşırtıcı bir problem. Yani sırf böyle şunu sıktığım zaman düzeliyor. İçinde ne var bir açıp bakacağım, çok merak ettim. Siz de böyle ara sıra eğer hani arabanız eskisi gibi müzik çalmadığını düşünürseniz hemen bir açın kontrol edin diye tavsiye ediyorum. Bakın bandı açtım. Şöyle bir görüntü var. Yani kabloda biraz oksit var. Yani şunun temassızlık yapması çok ilginç değil mi? Bakın. Şimdi yani buna daha sağlıklı nasıl bir bağlantı yapılabilir bilmiyorum. Ee, bunu yine bir araştırayım. Daha sağlıklı bir bağlantı yapmaya çalışacağım. Şimdi kablo büyük ihtimalle oksitlenmiş veya yer yapmış, boşluk yapmış, bilmiyorum. Titreşimden dolayı çalışmıyor. Şimdi kabloyu güzelce tekrar bağlayacağım. Tekrar elektrik bandımızı saracağım. Ama daha sonra daha müsait bir vaktimde bunu lehimle birleştirme yapacağım. Yani çok sağlıklı bir bağlantı değilmiş anlaşıldı. Hatta arkadaki ve soldaki hoparlör için de hepsinin aynısını yapacağım. Bir gün balkondan aşağı ara kablo indiririm. Hepsini güzel bir şekilde lehimlerim. Makaronlu falan daha düzgün bir bağlantı yapacağım inşallah. Aslında şu soket setinin dişi tarafı hoparlörde duruyor. Eski orijinal hoparlörde duruyor ama orijinal hoparlörü bozma, bozmak istemediğim için onu sökmedim. Aslında onu söküp buna lehimleyebilirim. Direkt soketli daha orijinal bir görüntü olur ama dediğim gibi orijinal hoparlörünü bozmak istemediğim için bu şekilde bir bağlantı yaptım. Bunu da tekrar şöyle göstereyim. dört ohm, otuz beş R M S, iki yüz watt maksimum, on üç santim, T S G on üç on F tweeter'sız hoparlörümüz. Bu arada bayağı performanslı, yani performansından memnunum. Ön kapılar için tavsiye ederim. Biraz tiz ağırlıklı çalıyor şu alüminyum sebebiyle ama güzel hoparlör. Şimdi ben şu bağlantıyı yapayım, devam ederim. Evet, gördüğünüz gibi bağlantımız yerine çalıştı. Ama bu dediğim gibi geçici bir çözüm. Kesinlikle bunu lehimli bağlantıyla yapmak lazım. Şimdi hoparlörümüzü yerine takalım. Yani şu bandın bayağı bir faydası var. Vidasız bile duruyor, yerinden zor söktüm. Şimdi tekrar hoparlörü yerine takayım. Vidalarını sıkarken birlikte olacağız. Evet, şimdi bir vidasını tutturdum. Sırayla diğerlerini de tutturuyorum. Çift taraflı bandın bayağı bir dediğim gibi faydası var. Yani vidasız bile kendiliğinden tutuyor. Şimdi sıktığımız yüzey plastik olduğu için aşırı bir sıkmaya gerek yok. Yani dişler tutsun yeter. Tamam. Şöyle diğerlerini de bir yoklarız. Evet, bağlantımız tamam. Tekrar bir çalıştırıp denerim. Daha sonra işlemimiz tamam.
Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Bundan sonra kapağımızı takıyoruz. Evet, işlem tamam. Evet, bu videomuz bu kadardı. Basit, küçük bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Clio ile ilgili, arabalarla ilgili video gelecek. Çalıştığımdan dolayı küçük bir ara vermiştik videolara. Yani çok sık video atamıyordum ama artık daha sık videolar atacağım. Şu şekilde arabama bir tane tornavida seti aldım. İşte Torx var, alyan var, altıgen somun sökmek için lokmalar var. İsterseniz bunun da inceleme videosu gelir. Görüşmek üzere.